Vizyonda şimdi de Hatay'ın İskenderun ilçesinde konteyner taşımacılığı yapan Muşluoğulları Nakliyat'ı ziyaret ediyoruz. Firma sahibi Orhan Muşluoğlu ile birlikteyiz.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde konteyner taşımacılığı yapan Muşluoğulları Nakliyat'ı ziyaret ediyoruz. Firma sahibi Orhan Muşluoğlu ile birlikteyiz.
Muşluoğulları Nakliyat olarak Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde 1992 yılında abim Ali Muşluoğlu ile beraber bu firmayı kurduk. Aile şirketidir. Firmamız 92'den bu yana kadar yurt dışı faaliyetlerinde bulundu. 2012 ile 2016 yılı başına kadar tanker taşımacılığı yaptık. Filomuz o zamanlar 80 aracımız vardı Özmal. 180 tane tankerimiz vardı. 1650 araçta kiralık araç çalıştırıyorduk. İşlerin durmasından dolayı ve yeni iş alan firma bize iş vermemesinden dolayı araçların bir kısmını sattık. Şu an konteyner taşımacılığı yapıyoruz. İskenderun'dayız. Ofisimiz de İskenderun'da, garajımız da İskenderun'da. Şu an 37 özmal araçla çalışıyoruz. Genelde Akdeniz bölgesine hitap ediyoruz. Antep, Maraş konteyner alıp boşaltıp veya içi dolum yapıp tekrar getiriyoruz. İskenderun'da garajımız var. Araçlarımız bu şekilde çalışıyor.
Muşluoğlu, deneyimli şoförlerle çalıştıklarını ifade ediyor.
Araçlarımızda araç takip sistemi var. Şoför başımız var. O alıp şoförleri bir kursa tabi tutuyor. Bu şekilde şoförlerimizi alıyoruz. Yani işi bilen veya bilmeyen herkese almıyoruz yani. İşi bilen, işin ehli olan şoförlerle çalışıyoruz. Bu konuda fabrikalardan hiçbir şikayetimiz olmadı. Herkes takdir ediyor firmamızı. Ve firmamız gerçekten şu an piyasada takdir edilen bir firmadır. Suriye'ye de taşıma yapıyoruz biz. Kapıya tabii içeriye geçmeme şartıyla. Çoğunlukla Suriye ve Antep, Maraş işleri çıkıyor. Adana, bu şekilde araçlarımız çalışıyor. Dediğim gibi araçlarımızda araç takip sistemi olduğu için her an biz araçlarımızı takip ediyoruz ve araç fabrikaya girdiği zaman bir eksiklik var mı yok mu onları da teyit alıp bu şekilde araçlarımızı yönlendiriyoruz.
Muşluoğlu'ya hedeflerini soruyoruz.
1,5 yıl önce bir projemiz vardı. Dört yolda 27 bin metrekare bir arsamız var. Onun üzerine resmi gümrüklü antrepo yapmayı düşündük. Bu ülkeye hizmet etmek için, yatırım yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Söyleşimizin sonunda Orhan Muşluoğlu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunuyor.
Tabii ki böyle bir ülkede yaşamalarını tavsiye ederim. Orada daha mutlularsa tabii ki orada mutlu olsunlar ama ben isterim ki bu ülkeye benim faydam olsun. Bu ülkeye bir çakıl taşı koyandan Allah razı olsun. Gelip bu ülkeye faydalı olmalarını tavsiye ederim.